Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki gerilim karada devam ederken bir anda havaya da sıçradı. Güney Çin Denizi semalarında Pekin yönetimine ait savaş jeti Amerikan B-52 bombardıman uçağına 3 metreye kadar yaklaştı. Neredeyse çarpıyordu. Pentagon manevranın kasıtlı olduğunu duyurdu. İşte 3. Dünya Savaşı'na 3 metrenin kaldığı o tehlikeli yakınlaşma.
Çin jeti Amerikan uçağına öyle yaklaştı ki çarpışmaya ramak kaldı. Çin, İran'a saldırması halinde Amerika ve İsrail'e savaş ilan etti. İki ülke arasında diplomatik gerilim gökyüzüne de yansıdı.
Fighter jet is equipped with a variety of missiles and bombs for
Dünyanın yüreğinin ağzına geldiği anlar Güney Çin Denizi'nde kaydedildi. Bir Çin J-11 savaş uçağı Amerikan bombardıman uçağı B-52'nin dibine kadar sokuldu.
Is a highly advanced piece of military technology.
Altında, yanında ve üstünde uçtu. Aralarında sadece 3 metre mesafe vardı. Çarpışmaya ramak kaldı.
J-11 fighter aircraft.
Amerikan ordusu Hint Pasifik Komutanlığı olaya ilişkin açıklama yaptı. Amerikan uçağının uluslararası hava sahasında yasal olarak rutin operasyon yürüttüğünü bildirdi.
Fighter jet is equipped with a variety of
Hareketin kasıtlı olduğunu duyurdu. J-11 ehliyetsiz olarak uçağımıza yaklaştı dedi.
In the Asia-Pacific region.
Açıklamada kötü bir uçuş sergilemiş ve her iki uçağı da çarpışma tehlikesiyle karşı karşıya bırakmıştır ifadeleri kullanıldı. Açıklama